1962 Marmara Ereğlisi doğumluyum. Ereğli annem, babam, atalarım hepsi Marmara Ereğlisi doğumlu. Siyasete de girdin mi biliyorsunuz çıkamıyorsun. Yani bu son dönemim diyorsun, bu son dönemim diyorsun ama çıkamıyorsun. Silivri'de yine siyaset geldi beni buldu.
Evet.
30 yılda Silivri'de siyaset yaptım. Ben Silivri'ye hizmet etmeyi çok arzu ediyordum. Ama şimdi de doğduğum, büyüdüğüm yere hizmet ediyorum. Bunun da gururunu yaşıyorum. Ekrem İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanımızla çok çalıştım. Ben 39 ilçeye onun yanında gittim. Temiz toplum, temiz siyaset istiyorum. Ben bu şekilde çizgimden de şaşmam. Ben iş adamı değilim, müteahhit değilim, emlakçı değilim, mimar değilim. Ben dedim siyasetçiyim. Ben halkın içinden biriyim. Ereğli'de bir yerli yabancı muhabbeti var. Başkanımızın orada aday oluşunu çok eleştirdiler. İşte ithal başkan, gelme başkan, geçmiş yıllarda büyüklerimiz ya doğru yolcuydu ya CHP'liydi. O genç, ben de ona ayak uyduracağım derken iyice gençleştim bu arada. <laughs> Hikmet Ata taş taş üstüne Ereğli'ye koymamış. 5 yıl Ereğli'yi de iyice geriye götürmüş. İller Bankası'ndan 5 milyon para geliyor, 20 milyon personel maaşı var. Başkanımız çalışkan bir başkanımız var. İnşallah yani neden bir datça olmasın burası diyor. Kenar köşe olunca gençlerimiz biraz kötü alışkanlıkları olanlar öyle yerleri, sote yerleri tercih ediyorlar. Belediye başkan yardımcısı demek başkanın elini hafifletmek demektir. Demek ki gideceksin, bakanlıkların önünde yatacaksın, hizmet isteyeceksin. Volkan Başkan bunu istedi, yaptı da. Onur Bozkurter Başkanım elini çabuk tutmasaydı ben Silivri'de yine Bora Başkan'la beraber siyaset yapardım yani. Silivri'yi de kucaklıyorum, Ereğli'yi de çok seviyorum ama Silivri'nin bende ayrı bir yeri var.